Merhaba, ben Cem Pekmezcioğlu. Schneider Electric'te ürün müdürü olarak görev yapıyorum. Sorumlu olduğum ürün grupları ise günlük yaşam alanlarımızda yer alan anahtar priz, kablo kanalı, aydınlatma otomasyonu ve bugün göreceğimiz acil aydınlatmanın toplandığı Connected Living konsepti. Günümüzün teknolojileri ister yaşam alanlarımız olsun, ister çalışma, ister farklı bir ortam hızlıca gelişiyor ve gelişen bu teknolojiler hayatımıza çeşitli faydalar sağlıyor. Acil aydınlatmalar da bu gelişimin bir parçası. Nasıl olduğuna bakalım. Acil aydınlatmanın en başından başlayalım. Acil aydınlatmalar temelde neden vardır? Bir binada acil bir durum olduğu zaman ve enerji kesildiği zaman binadaki sakinlerin tahliyesini eksiksiz ve kazasız bir şekilde gerçekleştirmek için. Yani bu sisteme nadiren ihtiyaç olur ama ihtiyacın olduğu zaman da kusursuz çalışması gerekir. Fakat bu aydınlatmaların en başta montajı yapılıp kurulduktan sonra testleri yapılmaz, bakımı yapılmaz. Yani başıboş bırakılır ise o sistem çöp olur. Sistem çöp olursa da gerçekten çalışması gerektiği zaman işlevini yerine getiremez ve ilgili acil durumlar felaketle sonuçlanır. Ya da sistemin testleri, bakımları manuel olarak yapılır ama bu hem maliyetli olur hem de hataya açıktır. İşte gelişen teknolojilerimiz burada devreye girerek bütün bu sorunları ortadan kaldıracak cevabı veriyor. Adreslenebilir ve merkezi yönetimli acil aydınlatma sistemleri. Buradaki armatürlerimizin kendinden bataryalı veya merkezi bataryalı olmaları fark etmez. Günün sonunda haberleşmeli olmaları sayesinde hepsini bir kontrolör ve yazılım üzerinden yönetmek mümkün. Peki bu merkezi yazılım tam olarak ne avantaj sağlıyor? Normalde sahada manuel olarak yapılması gereken fonksiyon ve batarya çalışma süresi testlerimiz vardır. İşte bu testleri otomatik olarak günlük, haftalık, aylık, yıllık periyotlarda ve uluslararası standartlara uygun bir biçimde yapıyor. Bu testlerin sonucunda armatürlerdeki olası sorunları tespit ediyoruz ve bu sorunları merkezi yazılım veya akıllı telefondaki mobil uygulama üzerinden raporluyoruz. Böylece nokta atışı proaktif bir bakım olanağı sunuyor ve acil bir durumda sistemin eksiksiz bir şekilde çalışmasını hedefliyoruz. Son olarak parantez açmak istediğim farklı bir nokta ise batarya tipi. Yine gelişen teknolojiler sayesinde artık bataryalar lityum demir fosfat olmuş durumda.
Yani bu değişim hem standart batarya ömürlerini beş yıldan sekiz yıla çıkarıyor hem de daha çevre dostu malzemelerle sürdürülebilir bir dünyaya katkıda bulunuyor. İşte adreslenebilir ve merkezi yönetimli acil aydınlatma sistemleri sayesinde proaktif bir bakım imkanı sağlanmış oluyor. Böylece acil bir durumda bina sakinlerinin tahliyesini eksiksiz ve kazasız bir biçimde gerçekleştirebiliyoruz. Çünkü unutmayalım, söz konusu emniyet olduğunda işi şansa bırakmıyoruz.